Arkadaşlar Demirci Oğlu inşaat son hızıyla devam ediyor. İkinci radyemizi de döktük. Gördüğünüz gibi. Ölülere yer açıyoruz. Bu arkadaşı da yakında gömeceğiz.
Evet. Seni gömmeyeceğiz sen gidelim. Evet. Onbaşı. Biraz
Bir yandan aşağıda perdelerimiz devam ediyor. Çakım devam ediyor. Bir alttan bir üstten gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha bir 3 günlük işimiz kaldı. Burada da Allah'ın izniyle işimizi çabuk bitireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.